Efendim, Narin cinayeti davası günlerdir sürüyor biliyorsunuz. Her duruşmada sarsıcı iddialar, çarpıcı detaylar ortaya çıkıyor. Ekol TV yine ilk kez ortaya çıkan görüntülere ulaştı. O görüntülerde Narin'in ailesi küçük kızın kaybolduğu gün bir ihbar üzerine hastaneye geliyor. Bulunan cansız bir bedenin Narin'e ait olup olmadığını teşhis ediyor.
Narin'i arama çalışmaları sürerken Güran ailesi hastaneye gitti. Küçük bir kızın cansız bedenini teşhis etti. O anların görüntülerine Ekol TV ulaştı. O sırada abi Enes Güran'ın gözünde morluk var mı yok mu? İşte bu görüntülerden o kritik sorunun yanıtı çıkacak, mahkemeye sunulacak. Takvimler 21 Ağustos'u gösteriyor, yani Narin'in kaybolduğu gün. Güran ailesine bir fotoğraf gönderildi. O karede hastane morgunda yatan kimliği belirsiz bir kız çocuğu vardı. Narin olabileceğinden şüphelenildi. Baba Arif Güran ve Enes Güran diğer aile üyeleriyle birlikte soluğu hastanede aldı. Epey telaşlılardı. Yapılan teşhiste o kız çocuğunun Narin olmadığı belirlendi. Bu görüntüler çok önemli. Abi Enes Güran gözündeki morluğu kendisinin yaptığını ya da mısır tarlasında arama yaparken olabileceğini söylemişti. Bu nedenle ifadesinde çelişki var mı yok mu? Bu görüntüler sayesinde ortaya çıkacak.
Avukatlar Enes Güran'ın gözündeki morlukların tespiti için özel hastaneden güvenlik kamerası talep etti. Mahkemeye sunulacak olan kameranın görüntüsünün kötü olması nedeniyle tespiti şu an yapılmazken diğer aile üyelerinin telaşlı bir şekilde hareket ettiği kameraya yansıdı.
Dava dosyasına girecek yeni deliller süreci nasıl etkileyecek? Bu sorunun yanıtı da önümüzdeki günlerde belli olacak.